Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla sizlerleyim. Kanalımdaki tüm abone arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. Bugünkü aracımız Mercedes Vito W638 serisi bir araç. CD112 olarak geçiyor. Aracımız bize SRS hatasıyla, airbag arızasıyla geldi. Aracımızı ODB cihazına bağladık arkadaşlar. Yolcu hava yastığı ve sürücü hava yastığı devresinde hata olduğunu söylüyor. Ben bir ölçü aletini getireceğim bir dakika. Arkadaşlar, airbag arızalarında ölçü aletiyle omaj değerini almak kesin sonuçlar verir size. Şimdi ben aracımı ODB bağlantısını yaptım. Kontak açıyoruz. Aracımıza şimdi bir airbag taraması yapacağım. Normalde ben bu arızayı tespit ettim arkadaşlar. Fakat bir başkasının başına geldiğinde ne şekilde sonuç alabilirsiniz? Mercedes Sprinter olarak seçiyorum. Nasıl tamirini yapabilirsiniz? Belki bir arkadaşımıza yardımcı olur amacıyla. Direksiyonu söktüm. Airbag yastığımızı çıkardım öncelikle. Sonra direksiyonu çıkardım. Aracımızda şöyle bir sargı vardır. Bütün direksiyonlar airbagli araçlarda böyle sargılar mevcuttur. Videoyu yakınlaştır istersen amcacığım. Şu şekilde direksiyonun içine gidiyor. Direksiyon hareket ettikçe bunun içindeki mille beraber film vardır, içinde bir şerit vardır. Bu şerit hareket eder, hareket ederken de içinde bir pin var. Direksiyonu tam tur çevirdiklerinde bazı durumlarda bu pin kırılıyor arkadaşlar. Ve sargının zamanla kolay bir şekilde bozulmasına, kopmasına neden oluyor. Şu anda da bizim aracımızdaki sargımız ölçüm yaptığımda kısa devre olarak gösteriyor. Önce bir hata kodu sorgulayalım. Bu şerit diyagram, yani direksiyon sargımız, airbag sargımız normalde şu anda kısa devre olarak gözüküyor.
Bundan dolayı airbag modülümüz, yani airbag kontrol modülümüz kısa devreye düşmüştü. Sigorta kutumuzda 8 numaralı pinimizi, yani 8 numaralı sigortamızı zaten arttırmıştı. Ben onu taktım. Ayrıca aracımız ilk geldiğinde de başka sorunları vardı. Koltuğun altındaki şase tesisatları, buna nasıl diyeyim, ses sistemi ve amfi bağlanmış. Aşırı yüklenmeden dolayı elektrik hatları üzerinde kısa devreler, erimeler vardı. ODB bağlantıları, kablolar üst üste gelmişti. CAN ve CAN bus ve CAN low ve CAN high kabloları erimişti. Aracı bilgisayara bağladığımda bütün sistemleri görmüyordu. Yani düşük veriyle işlem yapıyordu. Onları onardım. Şu an bu normalde bu cihazda mesela Launch, bende Launch X431 4 serisi bir cihaz var. Bununla her türlü işlemi yapabiliyorum. Bu cihazımızda görmüyordu. Basit olarak Delphi'nin cihazı vardı. Yani standart genel olarak tarama yapabilen bir cihaz. Fakat her türlü arızayı silmiyor. Onunla sadece tarama yapabildim. O cihazda görüyordu fakat bu cihazda görmüyordu. Kabloların onarımını yaptıktan sonra sistemimiz çalışmaya başladı. Şu an DTC okutturuyorum. Şöyle göstereyim. Kesiklik var diye hata veriyor. İki tane hatamız 04 ve 07 hata kodu. Şimdi biz şöyle yapacağız. Ölçü aletinde omaj kısmına geliyoruz. Lambamızı alalım. Videoyu yaklaştır böyle amcacığım. Şimdi bu bağlantımız şurada siyah bantlı olan normalde airbag modülümüze gidiyor. Omaj kısmına ötecek şekilde değil, omaj ölçüm kısmına geliyoruz arkadaşlar. İki ucumuzu bağlıyoruz. Şöyle bir omaj alıyoruz. Gördüğünüz gibi 482. Eğer bu değer sıfırdaysa, hiç değer vermiyorsa arkadaşlar, airbag modülümüzde ya da airbag modülümüze giden kabloda kısa devre vardır. Şimdi biz sargımızı test edeceğiz. Sargımızın pinlerinden bir tanesine şunu koyuyoruz. Takıyoruz. Ötme konumunu alıyoruz. Yukarıdan gelen soketimizden ölçüm yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu bir bacağı, bu da diğer bacağı. Her iki bacakta da kısa devre yapıyor. Ötmemesi gerekiyor. Normalde hangisine bağlamışsak onun ötmesi gerekiyor. Fakat içindeki şerit arızalı olduğu için, kısa devreye düştüğü için airbag'de hataya neden oluyor. Biz şimdi sargımızı değiştireceğiz. Yenisini takacağız arkadaşlar. Ondan sonra hata kodlarımızı sileceğiz ve airbag sistemimizi aktif hale getireceğiz.
Sizlerin de airbag arızalarınız olursa buyurun gelin. Yerimiz Rize merkezde. Aracın üzerindeki bütün elektronik arızaları, araç beyni, kilometre okuyucular, yani aracın üzerinde kısa da açıkça söyleyeyim, ne varsa tüm sistemlerin tamirini yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirim bölümünde kişiselleştir olan seçeneği tümüne getirdiğinizde benim yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen tuşuna basmayı da unutmayınız. Tabii size kalmış videomu ne kadar beğenirsiniz yaptığım işlemleri. Bu araç bittikten sonra kısa bir video daha belki koyabilirim. Ama şimdiye kadar Allah'a şükür gelen hiçbir arızaları yapamadığımız olmadı. Kesin sonuç alıyoruz. Yapamadığımız şöyle oluyor. Ya parçasını bulamıyoruz. Bu şekilde sıkıntılar oluyor. Ya da müşteri kabul etmiyor vesaire, zamanı olmuyor. Bu şekilde iade ediyoruz araçları. Onun haricinde bir sıkıntımız olmuyor.